Hani yolu uzatan, dolaştıran taksici görmüştük ama bu bambaşka bir boyut. Sağlık çalışanı Özlem Çakar Ortaköy'den taksiye bindi ve Ümraniye'ye gitmek istediğini söyledi. Taksici ise yolu uzatarak 22 kilometrelik mesafeyi tam 260 kilometreye çıkardı. Sağlık çalışanı taksiciye 2226 lira ödediğini sonradan fark etti. Şoförden şikayetçi oldu.
Ortaköy'den evim Ümraniye'ye taksici bey benden 2226 TL ücret çekti ve beni resmen dolandırdı.
O farkına bile varmadı ama taksici ondan 22 kilometrelik yol için binlerce lira para aldı, dolandırdı.
Bayramın ilk günü arkadaşlarımla buluşmak için Ortaköy'e gittim.
Sağlık çalışanı Özlem Çakar arkadaşlarıyla eğlendikten sonra evine dönmek istedi.
Sonra Ortaköy merkezden bir tane taksi çevirdim.
Bayramda yollar boştu, trafik yoktu. O güzergahta taksimetrenin ortalama 400, bilemediniz 500 lira yazması gerekiyordu. Ama o taksici Özlem Hanım'ın dalgınlığından faydalandı ve taksimetreyi daha fazla yazdı. Yazan tutar tam 2226 liraydı. Yani taksicinin bu parayı hak etmesi için yaklaşık 260 kilometre yol gitmesi gerekiyordu. Yani Özlem Çakır Ortaköy'den Ümraniye'ye dünyanın en pahalı taksi yolculuğunu yaptı.
Plakayı bilmiyorum, şoförü tanımıyorum. Ne yapacağımı şaşırdım.
Özlem Çakar taksiciden şikayetçi oldu.
İBB Büyükşehir Belediyesi'ne şikayet etmeli. Ayrıca bu sahtekarlıktır. Cumhuriyet Savcılığına da suç duyurusunda bulunulmasında fayda var.
O taksici kadını gezdirdi mi yoksa gezdirmeden mi o kadar para çekti, yapılan inceleme sonucunda ortaya çıkacak.